Çocuk diş hekimliğinde hasta takiplerini ne sıklıkla yapmalıyız? Yani sizler ne kadar süreyle kontrole gelmelisiniz? Bundan özellikle altını çizerek bahsetmek istiyorum. Çünkü bazı bireylerin gerçekten çürük aktivitesi çok yüksek olmuyor. Onları ben senede bir görsem de düzgün bir ağız bakımını sağladıkları için, çürük aktiviteleri çok yüksek olmadığı için senede bir görsem de büyüme ve gelişimi takip etmem de yeterli olabiliyor. Bu durumda en ideali 6 ay olmakla birlikte bazı hastalarımı 2-3 ayda bir kontrol etmek istediğim bile oluyor. Neden mi? Çünkü o kadar hızlı bir şekilde çürük aktivitesi olabiliyor ki yani çürük sayısı bir sene içerisinde 4-5'i bulabiliyor. Çok hızlı bir şekilde dişleri çürüyebiliyor. Veya büyüme ve gelişimleriyle ilgili öngördüğüm olumsuz durumlar olabiliyor. Bu konuda müdahale edip erken bir şekilde çözmemiz gereken durumlar olabiliyor. Böyle durumlarda da 3 ayda bir görmeyi tercih ediyorum.